Sağ olun Sayın Bakanım. Sağ olun efendim.
Albay Mustafa Çelik Bey, Düzce Jandarma Komutanı. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Yarbay Çağatay Arpaçay, İl Jandarma Komutan Yardımcısı. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Komiser Yardımcısı Abdülkadir Kurt arz ederim Sayın Bakanım. Veya polis bir ayrım yapmadan belediye varsa, eminim ki varsa hemen gönderiyoruz.
Gel abi sen gel, ben ineyim. Ben aldım alacağım.
Az önce var beyimizde.
Aldım mı? Aldım eyvallah.
İki tane erkek gönderdik.
Buralarda bak ciddi şeyler var, tıkanmalar var. Düzce bölgesi değil mi buralar?
Tam şu anda bizim üstümüzde yok.
Evet.
Hemen şurası.
Sayın Bakanım, bütün bayram sıkıntımız dönüş sıkıntımız. Çünkü İstanbul hareket merkezli Karadeniz'den
Ankara yönü servis.
ve bunların çoğu yorgun şu anda Sayın Bakanım. Yani biz İstanbul'a yaklaştıkça yorgun sürücüler buluyoruz. Bizim uygulama noktası yaptıramadık. En büyük problemimiz o. Yani mecburen tesislerde beklemek zorunda kalıyoruz.
Otoban.
Yani bizim en büyük sıkıntımız otoyolda bizim uygulama noktamız yok. Yazlık konular.
Yani şey
Bir raporlaştıralım efendim. Size arz edelim.
ihtiyaç iyi olur. Özellikle tavsiye edeceğiniz yerler varsa mesela.
Emre Sayın.
Yani. Yoğunluk artı yarın da muhtemelen olur.
Evet Sayın Bakanım. Pazar akşamına kadar olur Sayın Bakanım.
Bizler de hem bu kuralları hatırlatalım istiyoruz. Hem iyi bayramlar dileyelim dedim sizlere. Gençler sizin mi?
Çocuklar
Maşallah kardeş mi bunlar?
çocuklar.
İyi bayramlar. Aracı anneniz mi kullanıyor? Kurallara uyuyor mu anneniz? Uymazsa ne yapıyorsunuz? Bakalım. Buradan size bir sürprizler var. Oo, her şey var burada. Bir tane araba. Tut bakalım. Bir tane polis helikopteri. Bununla denetim yapacaksın. Tamam mı yukarıdan? Şunu da alın. Bak.
Kafalar içeri, kafalar içeri ha.
Oo, çocukların hepsi burada. Fazla yolcu var mı yoksa? Ceza yazacağız sizin yüzünüzden. Çok yolcu var burada. İyi yolculuklar. İyi bayramlar.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım buraya bakabilir miyiz?
Evet. Bir tane jip geldi. Buyurun. İyi bayramlar. Sinyal kullanmayı unutmayın. Şerit değiştirirken. En önemlisi.
İyi yolculuklar, kolay gelsin. Erdem Valimiz, Düzce Valimiz, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız da burada.
Memnun memnun. Kolay gelsin, Allah kolaylık versin.
Senin bayramınızı kutlayalım. Hem de kuralları bir hatırlatalım istedik size.
Çok teşekkür ederiz. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Yorulduğunuzda hemen çekip dinleniyorsunuz değil mi?
Yedek şoförüz hepimiz.
Öyle mi?
Sabah mı yola çıktınız?
Hata yaptığında, hızlı gittiğinde, kemerini de takmazsa hemen öttüreceksin buraya. Tamam mı? Hadi bakalım. İyi yolculuklar diliyorum. Tabii bugün itibariyle baktığımızda dönüş yolculuğu başladı ve dönüşte ciddi yoğunlaşmalar meydana gelmeye başladı. Özellikle bu bölgede, Düzce bölgemizde, özellikle otoyollarda, artı yine buradaki karayolumuzda da bir yoğunlaşma diğer geçtiğimiz günlere göre dönüş yolculuğunda başlamış durumda. Tabii bütün amacımız aldığımız tedbirleri sahada layıkıyla uygulayıp sürücülerimizin bunlara harfiyen riayet etmelerini sağlamak. Onların sağlığı için, kazasız bir bayram geçirebilmemiz için, önümüzdeki süreçte trafik kazalarını en aza indirmek, ölümlü trafik kazalarını sıfırlama hedefine ulaşmak amacıyla bu çalışmaları yürütüyoruz. Bütün amacımız vatandaşlarımızın kaza yapmadan hedeflerine ulaşmaları, evlerine, sevdiklerine ulaşmaları, evlerine gözyaşı, herhangi bir acı ulaştırmadan mutlu bir şekilde kavuşmaları, sevdiklerine kavuşmaları. Bunun için de bir dizi tedbirler aldık. Özellikle az önce sizin de takip ettiğiniz gibi havadan denetimlerimiz söz konusu. Helikopter ve dronlarla denetimlerimizi hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz, etkin bir şekilde. Buralardan tespit ettiğimiz kurallara uymayan bir herhangi uygulama olduğunda ona derhal müdahale edip gerekli işlemlerini yerine getiriyoruz. Bütün hedefimiz kazaları sıfırlamak, hiçbir kazanın olmadığı günleri yakalamak. Vizyon sıfır hedefiyle hareket ediyoruz. Yani trafik kazalarında sıfır trafik, ölümlü trafik kazasını yakalamayı hedef ediniyoruz. Bütün amacımız bu şekilde. Bu da zor bir şey değil aslında. Yani baktığımızda emniyet kemerini kullanırsak, aşırı hız yapmazsak, araç kullanırken dikkatli olursak, kemerimizi takarsak ve sabırla araç kullanırsak bunlar hiçbir kaza yapmadan mutlaka yolculuklarımızı sonlandırmak mümkün olacaktır. Bu bayram süresince de bugün itibariyle elde ettiğimiz veriler çerçevesinde son 10 yılda son 10 yılın günlük ölümlü trafik kazalarına baktığımızda %36'lık bu bayramda bir düşüş var. Bu sevindirici ama yetmez tabii ki. Hedefimiz ideali yakalamak.